Mecnun gözüyle görmek. Seven, sevdiğinin sevdiklerine neden aramamalı? O seviyor diye sevmeli, o istedi diye yapmalı. Onunla aynı şeyi yapmış olmanın, onun dediğini işlemiş olmanın ruhi hazını duymalı. Eğer sevgilinin muradını mantıkla tartmaya, akılla izah etmeye kalkışacaksa, sevgideki sadakatimiz nereye gitti? Güzel, sevenin gözüyle güzeldir. Aşığın kalp atışıdır sevgiliyi kusursuz eden. Aynaların ne söylediği kimin umrunda? Kim aldanır aynaların yalancı yüzüne? Sevgili aşktır. Aşksa bir elmas, yani yüzlerce parçadan yüzlerce kere görülen ve ancak bir kalbe sığabilen güzellik şahikası. Sevgili dinleyicilerimiz, Mecnun'un aşkı dillere düştüğü vakit, zamanın sultanı haber salmış. Getirin şu güzeller güzeli Leyla'yı, bir de ben göreyim demiş. Sultan, Leyla gelinceye kadar ne hayaller kurmuş. Muhakkak Leyla bir peri kızı olmalıymış. Kays'ı Mecnun edip çöllere düşürdüğüne, hayvanlarla konuşur hale getirdiğine göre, üzerinde efsun olmalı, sihirli bir güzelliği bulunmalıymış. Sultan böyle hayaller içinde merakla beklerken, Leyla'yı getirip sultanın huzuruna çıkarmışlar. Sultan bir bakmış, bu getirilen kara kuru kızın Leyla olabileceğine hiç ihtimal vermemiş. Muhakkak bir yanlışlık olmuştur diye geçirmiş içinden. Böyle biçimsiz, çirkin bir kızın beyoğlu bey olan yakışıklı Kays'ı çöllere düşürebileceğine ihtimal verememiş. Tekrar tekrar sormuş. Her seferinde ise aynı cevabı almış. Evet, karşısındaki Leyla imiş. Kays'ı mecnun eden bu kara kuru kız, bu biçimsiz çöl kadınıymış.
Bu durum karşısında sultanın gönlüne Mecnun'u görmek, Leyla'da ne bulduğunu öğrenmek hevesi düşmüş. Emir vermiş, huzuruna çıkarmaları için Mecnun'u bulup getirmelerini istemiş. Mecnun çul çaput içinde pespaye bir halde zayıf boynu kıla dönmüş bir şekilde huzura getirilmiş. Sultan onun bu halini görünce içindeki merhamet iyice coşarak kalbindekini saklamak lüzumu duymadan "Ben Mecnun" demiş. Leyla dedin çöllere düştün. Leyla dedin hayvanlarla yarenlik eder oldun. Leyla dedin aklını verdin. Leyla dedin şiirler söyledin. Biz de merak ettik. Kim bu Leyla dedik, görmek diledik. Gördük ki Leyla ne masal kızı ne de peri suret. Bir afet, kara kuru çelimsiz bir kız. Sen onda bizim göremediğimiz ne gördün ki bu hale düştün? Mecnun, sultanın sözleri tükenince iç eriten bir ah çekerek, "Ah, o Leyla'ya bir de benim gözümle bak," deyiverir. Mecnun'un sesini duyan şair, şiiriyle sultanlara şöyle seslenir. Leyla bir kara çalı, bakacak göz kalmadı. Mecnun gözüyle gördük, diyecek söz kalmadı. En başta da söylediğimiz gibi, güzel, sevenin gözüyle güzeldir. Aşığın kalp atışıdır sevgiliyi kusursuz eden. Her kalp atışında hatıra, sevgilinin gelmesi aşktır. Leyla'yı Mecnun'un gözüyle görmek, aşkın gerçek tanımıdır. Hasılı gerçek Leyla'yı görmeye Mecnun gözü gerek. Ten gözü aşığa ne gerek? Ten gözü aşığa ne gerek?